Bu bölüm, adını bilmiyorsanız muhtemelen bilmeniz gereken bir adamın hikayesi. Joe Medicine Crow. Joe Medicine Crow bir bilgin, bir yazar, bir tarihçi, bir sözcü ve bir savaşçıydı. Aslında Crow Nation'da savaş şefi unvanını kazanan son kişiydi ve bu unvanı muhtemelen hayal bile edemeyeceğiniz bir şekilde kazandı. İşte AI Podcast Her Şey Her Yerde'nin bu bölümündeki büyüleyici ve ilham verici hikaye. Joseph Medicine Crow, 27 Ekim 1913'te Güney Orta Montana'daki Crow Indian Reservation'da doğdu. Crow Nation'da prestijli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası, Crow kabilesinin bir şefi olan ve kendisi de 22 yaşında bir savaş şefi olan Neo Medicine Crow'du. Büyük babası, General Custer emrinde izci olarak görev yapan ve Little Bighorn Savaşı'na tanık olan White Man Runs Him'di. İki Dünya Savaşı'ndan önce, 1939'da Güney Kaliforniya Üniversitesi'nden yüksek lisans derecesini aldığında Crow Nation'ın yüksek lisans derecesi alan ilk üyesi oldu. Tezinin konusu, Avrupa kültür temasının Crow Kızılderililerinin ekonomik, sosyal ve dini yaşamı üzerindeki etkileriyle ilgiliydi ve Crow kabilesinin kültürüyle ilgili en önemli biri haline geldi. Doktorası için derslerini 1941'de tamamlamıştı, fakat savaşın başlaması planlarını askıya aldı. Öğretmen olarak çalışmaya başladı ve 1943'te orduya katılmadan önce bir tersanede çalıştı. Askeriyede 6. Ordu grubunda 103. Piyade Tümeni'ne izci olarak atandı. Bir izci olarak görevi, düşmanla doğrudan savaşa girmek değildi. İzciler keşif birimleridir. Görevleri ana birimin önüne geçmek ve düşman hakkında bilgi almaktır. Çoğunlukla standart birliklerle aynı donanıma sahip olsalar da, görevleri mümkün mertebe savaşmak değil, bilgi almaktır. Bu noktada Crow savaş şefi olmak için nelerin gerekli olduğunu açıklamamız gerekiyor. Savaş şefi verilen değil, kazanılan bir onurdur. Bir savaş şefi olmak için savaş sırasında 4 cesaret eylemi gerçekleştirmeniz gerekir. Savaş şefi unvanının verilebilmesi için 4 eylemin de tamamlanması gerekir. Bu 4 eylemin birincisi, savaş sırasında bir düşmana onu öldürmeden dokunmalısınız. Bu aynı zamanda darbe sayma olarak da bilinir. İkincisi, bir düşmanın silahını almalısınız. Üçüncüsü, bir savaş partisini başarıyla yönetmeli ve görev tamamlandıktan sonra canlı olarak geri dönmelisiniz. Ve dördüncüsü, bir düşmanın atını çalmak zorundasınız. Büyük ovalarda savaşırken bile bunların dördünü de başarmak zordur ama çoğu insan Avrupa'da mekanize bir savaşta bunu başarmanın imkansız olmasa da özellikle zor olduğunu düşünürdü. Joe, savaşta savaşırken mirasını ve geleneklerini her zaman yanında taşıdı. Savaşa girmeden önce üniformasının altındaki kollarına kırmızı savaş boyası sürerdi ve Avrupa'ya gitmeden önce bir Sundance şifacısı tarafından kendisine verilen kutsal sarı boyalı kartal tüyünü miğferinde taşırdı. Birimi Siegfried hattında ilerlerken bu dört testin ilkini tamamladı. Siegfried hattı, İsviçre'den Kuzey Denizi'ne kadar uzanan Alman sınırını çevreleyen Alman savunma tahkimatıydı.
Sınır boyunca beton sığınaklarla ağır bir şekilde güçlendirilmişti. Birimi yerleşik Almanlarla karşı karşıyaydı. Komutanı ona 7 askerden oluşan küçük bir gruba liderlik etmesi, sığınağa saldırması, TNT ile havaya uçurması ve ardından biriminin geri kalanının ilerlemesine izin vermek için açıklıktan geçmesi için talimat verdi. Bu bir intihar görevi olabilirdi ama Joe'nun komutanı bu işi yapabilecek tek kişinin o olduğunu düşünüyordu. Joe adamlarıyla ateş altında ilerledi ve sığınağı patlayıcılarla birlikte imha etmeyi başardı. Bir efsaneye göre Joe, açtıkları delikten koşarak geçerken, İkinci Dünya Savaşı'nda Alman topraklarına ayak basan ilk Amerikalı oldu. Ama bu hikayeyi doğrulamak imkansız. Bu görevle birlikte Joe, savaş şefi olmanın 4 şartından ilkini tamamladı. İzci olmasına rağmen bir savaş ekibini başarıyla yönetmeyi ve canlı olarak geri dönmeyi başardı. Alman sığınağını temizlerken gösterdiği cesaretten dolayı Bronz Yıldız ile ödüllendirildi. Bir sonraki adım kendi birimi Almanya'da ilerlerken gerçekleşti. Bir Alman köyünden geçerken Joe birliğinden ayrı düştü. Bir binanın köşesini dönerken, aynı anda bir Alman askeri de aynı köşeyi dönüyordu. Beklenmedik bir şekilde birbirleriyle çarpıştılar ve kasklarını çarptılar. Joe hızlı düşünerek Alman'ın tüfeğini kaptı ve yere fırlattı. Kendi silahını da bırakarak askerle göğüs göğüse kavga etmeye başladı. Joe sonunda üstünlüğü ele geçirdi ve askeri boğarak öldürdü. Alman askeri can çekişirken annesine seslenmeye başladı. Alman askerinin annesine seslendiği bu hareket Joe'nun boğazını sıkmaktan vazgeçmesine ve askerin kaçmasına neden oldu. Ama savaşın başında Alman askerinden aldığı tüfek hala elindeydi. Joe savaş şefi şartlarından ikisini daha tamamlamıştı. Bir düşmanı öldürmeden ona dokunmuştu ve düşmanın silahını almıştı. Dördüncü ve son şart olan bir at çalmak imkansız görünüyordu. Batı cephesinde o kadar çok at yoktu. Bilinenin aksine Almanlar aslında İkinci Dünya Savaşı'nda çok sayıda at kullandılar ama bunlar çoğunlukla Doğu cephesindeydi. Belki bunu başka bir günde anlatırız. Almanya'da ilerlerken Joe'nun birimi, kıdemli Alman SS subaylarının saklandığı bir çiftliğe rastladı. Kamptaki bir kanalda 50 safkan yarış atı vardı. Birlik sabah kampa saldıracaktı ama Joe o akşam komutanından saldırıdan önce gizlice içeri sızmayı ve ateş başlamadan önce atları dışarı çıkarmayı rica etti. O sabah saldırı başlamadan önce Joe, sadece bir ip ve Colt 1911 tabancasıyla birlikte kampa gizlice girdi. Muhafızlar binalardan birinin içindeyken, en iyi atı gözüne kestirdi, ipi dizgin olarak kullandı ve eğersiz bindi. Daha sonra 50 atın hepsini ahırın açık kapısından çıkarmayı başardı. Hepsi çıktıktan sonra birime ateş açtı. Atını sürerken bir Crow övgü şarkısı söylemeye başladı. Her şeye rağmen, bir Crow savaş şefi olmak için dördüncü ve son şartı yerine getirmeyi başardı. Montana'daki kabilesine döndüğünde bir kahraman gibi karşılandı. İhtiyarlar onun savaş hikayelerini duymak istediler ve Joe onlara atları çalma hikayesini anlatırken, İhtiyarlar, onun bir savaş şefi olmak için dört şartı da yerine getirdiğini fark ettiler. Joe o zamana kadar bunu yaptığının farkında bile değildi. Joe'nun savaştaki başarıları olağanüstü bir yaşamın sadece başlangıcıydı. Joe, Crow Nation'un sözcüsü ve tanınmış bir tarihçi oldu. Kabile için anıların bekçisi unvanı verildi. Crow tarihi ve kültürü hakkında birçok kitap yazdı. Aynı zamanda Little Bighorn Savaşı konusunda popüler bir konuşmacıydı ve büyük babası tarafından kendisine anlatılan sözlü hikayeleri aktardı. Kendisine 3 fahri doktora derecesi verildi. 1999'da Birleşmiş Milletler önünde konuşmaya davet edildi. 2008 yılında 2. Dünya Savaşı'ndaki eylemlerinden dolayı Fransa'da kendisine onur nişanı verildi ve 2009'da Amerika Birleşik Devletleri'nin en yüksek sivil onuru olan Özgürlük Madalyası'na layık görüldü. Joe Medicine Crow 2016 yılında 102 yaşında vefat etti. Savaş şefi unvanını kazanan son ovalı Kızılderiliydi.